Merhaba arkadaşlar. Okullarda önemli gelişmeler yaşanıyor. Bu da öğrencileri derinden etkileyecek bir durum. İlkokul, ortaokul, lisede okul kıyafeti giymek veya öğrencileri sadece bir tip kıyafette tabi tutmak zorunlu mu değil mi? Bununla alakalı çok önemli gelişmeler var. Zorunluluk bazı yerlerde kaldırıldı. Onu aktaracağız şimdi. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki sizler yani okul kıyafeti giyiyorsunuz. Yani örnek veriyorum, haftanın beş günü aynı, işte kısa kollu tişörtü artık neyse ve aynı pantolonu, aynı renk pantolonu giymek zorundasınız. Ama bu Milli Eğitim Bakanlığı'nca ve yönetmenlikle belirlenen sınırlamalarca şöyle açıklandı. Öğrenciler okul, sınıf ve şubelerde tek tip kıyafet giymeye zorlanamayacak. Ancak velilerin en az yüzde altmışının muvafiyetle M E B'e bağlı özel kurumlara ait okul öncesi ilkokul, ortaokul ve liselerde dördüncü maddede yer alan sınırlamalara uyulmak kaydıyla okul yönetmenlerince okul kıyafeti belirlenebilecek. Şu çok önemli. Zorunluluk yok. Yani okul kıyafeti giyme zorunluluğu yok ama bu okula göre değişiyor. Yani bir, e, aslında madde var. Bu maddede şu şekilde açıklanıyor. Okul kıyafetleri giymek zorunlu değil ama eğer ki sizin okulunuz kendi okul kıyafetini belirleyip bunu zorunlu hale getirirse o zaman giymek zorundasınız. Ama okulunuzda okul kıyafeti yok ise ve okulunuz, e, okul kıyafeti olsa bile bunu zorunlu kılmıyorsa yine istediğiniz kıyafetleri giyebilirsiniz. Ama tabii ki bunlar arasında, e, vücut hatlarını belli eden şort, tight gibi kıyafetler ile dizüstü etek, derin yırtmaçlı etek, kısa pantolon, kolsuz tişört ve kolsuz gömlek giyilmeyecek. Bu da Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir diğer önemli kararı. M E B, e, bağlı okullarda öğrencilerin okul, sınıf ve şubelerde tek tip kıyafet giymeye zorlanmayacağı da belirtildi. Önemli bir gelişme, sorularınız varsa alabiliriz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz.